Bu ne kadar çok melek ya. Annemin evindeki melekleri inceliyoruz. Şöyle bir bebek melekleri var. Biblo. Tüylü pembe meleği. Tuzluk karabiberlik. Dantel melek. Üh! Bunun üstünde de melek var. Sallanan melek. Bebek melek. Kalpli melek. Bunları birlikte boyamıştık. Kardeş melekler. Tüylü bir melek daha. Annemle babamın bebeklik hallerinin olduğu çerçeve melekler. Annemle babamın nikah fotoğrafının olduğu çerçeve melek. Minik biblo bebek. Bebek melek. Bunlar ışıklıymış. Ama çalışıyor mu bilmiyorum. Eros galiba bu. Magnet melek. Bunu da ben yapmıştım. Makroma melek. Metal melek. Gümüş tabaklık melekler. <laughs> Bitti mi? Bitmedi. Böyle bir melek var evde. <laughs> Böyle bir şey, mum koyuyorsun şuna herhalde. Ve evdeki en güzel meleği getiriyorum. <laughs> Meleklerin çok güzel şekerim ama en güzeli sensin.
Sen de benim meleğimsin.